Bu küresel sermaye gücü zahirde para olarak göründüğü için bu süreçte devletlere borçlandırıp ve borç tuzağına düşürmek peşindedir. Ve bunu görüyoruz şu anda. Bütün büyük devletler pandemiyle ilgili ekonomilerinin az daha durmuş bir duruma geldiği için halkına destekte bulunmak için yedek akçelerini harcadı ve üstüne de zaten devasa borçlar taşırken yeni borç yüklerine üstüne aldı. Elini sıvıştırarak bekleyen, savuşturarak böyle bekleyen IMF gibi organizasyonlar bu küresel sermaye gücün şu anda herkesin gelip de kapılarını çalmalarını istiyorlar. Trilyonlarca dolar krediler hazırlıyorlar ama bunların hepsi şartlarla gelecek. Örneğin onların birçok proje ülkeleri vardır. Orada senaryolarını çizip istedikleri gibi dayatıp oynadıkları ülkeler. Bir örnek Ukrayna'dır. O daha geçen hafta gidip bu IMF'den yeni borçlanmadan 8 milyar dolar aldı ama karşılığında bir sürü şartları da kabul etti. Bir örnek vereyim. Oradaki ziraat arazilerinin satışını izin vermesi gerekti. Ha tabii ki ilk adımda kimseyi karıştırmamak için kafalarını kendi halkına, kendi vatandaşının alabileceğini söyledi. Tabii herkes şu anda onların arkasında belirli paravan güçlerinde olabileceğini düşünebilir. Bunlar çok önemli konulardır. Çünkü böyle küresel güç olan bu küresel kapital güçten sizler kredi aldığınızda her zaman karşılığında ağır şartları kabullenmenizi isterler. Umarım bizim güzel ülkemiz bu süreçte zor günler yaşarken gidip de böyle ağır şartları kabul edip o kapital güçten borç almaz. Peki buraya bakarken bu işler işlerken başarılı mı oldular? Bana sorarsanız başarılı olmadılar ve kazanamayacaklar. Bu savaşı kazanan küresel sermaye gücü olmayacak. Bu sefer kazananlar ulus devletleri olacaklar. Çünkü yeni ittifaklar oluşuyor. Avrupa'daki güçlü devletlerin, bugüne kadar bildiğimiz büyük devletlerin yavaş yavaş doğuya doğru kayıp da oradaki oluşmuş ittifaklara yaklaşıp ekonomik anlaşmalar ve birçok ticari anlaşmalar yapacağını öngörebiliyoruz. Bu da Çin, Rusya, İran gibi hazırlanmış bir ittifakın daha cazibeler olacağını Avrupa'daki devletler için gösteriyor. Tabii bu süreçte cazibe merkezi Türkiye olacağını düşünüyorum. Çünkü Türkiye gelecek yeni dünyadaki asıl gereken enerji kaynaklarına sahip bir ülke. Bizim ülkemiz burada doğru adımlar atarsa muazzam bir gelişme yaşayabilir. Bakın, tarım alanında devasa devrimsel anlamda gelişmeler oluyor şu anda dünyada. Bunları bizim tarım politikamızla doğru kullanırsak bizim tarımda muazzam bir gelişme yaşayacağımızı öngörebiliyorum. Ve ürünler değeri kıymete kıymet katacak önümüzdeki süreçte. Bunu kaçırmamamız gerekiyor. İkinci olarak cazibe merkezi olduğumuz için enerji kaynaklarına yeni dünyanın sahip olacağımız için bunu şöylece bir söyleyeyim. İleride çok daha teferruatlı bu konuları konuşuruz. Birçok ülke bize <laughs> yaklaşımda bulunacak, şirin görünmeye çalışacak ve çok yakın zamanda bir sürü anlaşmalar imzalamaya gelecekler. Evet, inanın Türkiye gelecekte çok daha farklı bir pozisyona da olacak. Bakın burada geçen senenin başında büyük bir uluslararası bankanın strateji raporunda 2030 yılında dünya diye sıralamada Türkiye'yi dünyanın en büyük ekonomiler arasında, evet şimdi ciddi söylüyorum bunu, 5. sırada yerleştirmişler. Demek ki belirli bir stratejik düşünceler, öngörüler var ki bizi o pozisyona getireceğini düşünenler var. Ben size açıkça söyleyeyim. Türkiye buradan kazanan olacak, çıkacak. Yalnız bizim küresel üstü sermayeye ve bu sermaye gücüne boyun eğmemiz gerekiyor. Boyun eğip de oradan gene ağır şartlarla krediler alırsak bizim ilerlememiz gene sekteye uğrayabilir. Ben bunun olacağını düşünmüyorum. Türkiye çok muazzam bir gelişmeyle yeni dünyada ben varım demenin ötesinde ben varım ve ben güçlüyüm diyecek. Yani pandemi bu küresel sermaye gücün bir silahı olarak kullandığını söylerken şunu unutmayın, göz önünde bulundurun ne olduğunu. Pandemi bütün dünyadaki devletlere haddinizi bilin demekti. Ve aynı zamanda hepinize benim sunduğum borcu aldıracağım demektir. Ben bunu söylerken pek tutacağını sanmıyorum dedim size. Çünkü şöyle bir izah edeyim. Bunu neye dayanarak söylüyorum derseniz şöyle izah edeyim. Pandemi bütün dünyayı etkiledi.
Bu çok önemli bir noktadır. Çünkü burada karşısındaki devletlerin sizin gördüğünüz uyguladıkları stratejiler ve programlar madalyonun görülen tarafıdır. Bir de devletlerin madalyonun görülmez tarafı var. Diğer tarafı. O taraftaki belirledikleri stratejiler ve uygulamalar, planlar ve programlar genelde uluslararası arenada işleve geçenlerdir ve gidişatı belirleyen stratejilerdir. Peki bu küresel güç, sermaye gücü bu savaşı kaybedecekse kendisini nerede konumlandıracak derseniz o da belli. Son yıllarda önümüze sürülen kanaat önderleri, proje liderleri, dayatma politikaları uygulattığı küçük devletçiklerde kendini barındıracak ve onların kanlarını emecek. Zaten yeni dünyada onun pozisyonu orası olacaktır. Türkiye cazibe merkezi olacak derken biliyorum yine birçok soru işaretleri olanlar, inanmak istemeyenlerden aynı şekilde geri dönüşler olacak. Bu ülkeyi sevmek, siyasi bir düşünceye sahip olmak değildir. Bunu belirtmek istiyorum. Ayrıca milletini ve devletini sevmek bir yapısal taraflılık anlamına gelmez. Lütfen bunları bütün siyasi ideolojilerden ve düşüncelerden ayırın. İnsan vatanını, milletini ve devletini sevmesini her zaman bir türlü bir siyasi köşeye sıkıştırmaya uğraşmayın. Burada stratejik anlamda bunun üzerine gidersek Türkiye'nin geleceği bir, söylediğim gibi yeni dünya enerji kaynakları cazibe merkezi, jeopolitik merkezi konumu olduğu için stratejisini, analizini yapabilirsiniz. Burada bir şey daha söylemek istiyorum. Türkiye bu süreç, pandemi sürecinden sonra birçok stratejik ittifaklarda bulunacak. Öncelikle kardeş ülkemiz Azerbaycan'da hem ekonomik hem askeri daha büyük birliklerimiz olacak. Daha çok yaklaşacağız. Türkiye Cumhuriyetlerinden daha fazla askeri birliklerimiz de olacak, ekonomik birliklerimiz olacak. Amerika Birleşik Devletleri işlediği gaflardan sonra ve kendisinin dağılımı başladıktan sonra Irak'ı tamamen terk edecek. Irak'ın barışının garantörü Türkiye olacak.